Merhabalar, yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün Türkiye'deki kaçıncı günümüz? Üçüncü günümüz galiba. Evet, çarşamba bugün üçüncü günümüz. Ve hazırlandık. Ee, biz de şimdi taksi çağırıp ineceğiz aşağıya. Şu an nefes nefeseyim çünkü evden çıkacağımız için klimaları falan kapattık ve şu an evin içi bildiğiniz hamam. Kedimizi merak edenler çok olmuş. İşte gidiyorsunuz kediyi ne yapıyorsunuz falan diye. Şöyle bir şey. Bizim bir üst komşumuz kendisi zaten kedileri çok seviyor. İki tane kedisi var. Ona sordum. O da seve seve kabul etti. Bayağı da sevindi zaten çünkü kedileri gerçekten çok seviyor. O işte şimdi günde üç kere dört kere bizim eve inecek. E, anahtarı verdim ona. İşte Mina'ya mamasını verecek. Mina ile biraz ilgilenecek. İşte okşayacak, sevecek. Hani e, ilgisiz kalmasın kedi. O da çok önemli. E, Cuma günü de kız kardeşim tatilden geri dönüyor. O da kendi arkadaşlarıyla tatile gitmişti. E, ondan sonra o da zaten çoğunlukla bizim evde kalacak. Arada sırada eve giderim ama çoğunlukla sizin evde kalırım dedi. İşte geceleri falan da kalacak. Yani e, Mina'nın keyfi, rahatı hiç bozulmayacak. E, sadece bizi göremeyecek. O da artık onu ne kadar etkiler, üzülür mü? Defne kapıyla oynadığı için alarm devreye girdi.
Dur dur orada dur, geliyorum hemen dur.
Üf, çok sıcak.
Dur anne.
Biz ne yaptık? Biz şimdiye kadar sadece işte bir alışveriş yaptık. E, evi temizledik. Daha doğrusu e, yardımcımız vardı. O sağ olsun çoğunu o yaptı zaten. Biz tek tek tük birkaç bir şeyler yaptık. E, o da şimdi zaten iki gün geldi resmen. Yok. İlk günü iki saat geldi. E, dün tüm gün geldi. Bugün yarım gün geldi. Ve anca bitti, düşünün yani. E sonuçta ev bayağıdır kapalıydı. İşte biliyorsunuz nem, deniz kenarı. Sonra bazı camlar falan açıktı. Oradan hep pislik girmiş. Yani bayağı bir iş vardı yani anlayacağınız. Ee, bir de şunu belirtmek istiyorum. İlk alışverişimi ben Instagram'a koydum. Ve dedim ki tahmin edin bu alışveriş kaç lira tuttu. Ee, çoğunuz bilemedi. O kadar çok kişi bilemedi ki e, gayet normal yani, başka bir şey de beklemiyordum zaten. O alışveriş bin beş yüz lira tuttu arkadaşlar. Yani ben e, tamam bayağı çok alışveriş yapıldı. Ama şöyle düşündüğüm zaman eğer Almanya'da ben böyle büyük bir alışveriş yapmak zorunda kalsam Ve bin beş yüz euro tutsa ödeyemem ki. Yani bu mümkün değil, bunu ödeyebilmem. Onu ödeyebilmek için en az bir beş bin euro, altı bin euro net maaş almam gerekir. Onu da yani almıyoruz. Doktor değiliz, bir şey değiliz, yani avukat değiliz. Ee, burada insanlar nasıl geçiniyor gerçekten anlamıyorum. Anlamakta çok zorluk çekiyorum. Çok zor burada hayat, gerçekten çok zor. Ama e, dönme isteğim hiçbir şekilde azalmadı. Yani bu tarz şeyleri görmeme rağmen hala daha buraya geri dönmek istiyorum. Neyse, biz taksimize binelim, inelim A V M'ye. Gerçi taksi gelmeyi düşünmüyor herhalde.
Valla ben de bilmiyorum aşkım. Şimdi başka taksici arayacağım. Bu adam biraz salladı. Az bir her şeyi bir ellemeyin babamlar.
İlk günü ben alışverişe yalnız gitmiştim. Onu da anlatayım. Giderken e, taksici benden kırk lira istedi. Zaten taksimetrede yazıyordu. Tuhafıma gitmedi o kadar.
Geç otur.
Sonra çocuklar çok yaramaz bu arada. Sonra dönüşte e, aynı şirketin taksisine bindim. Yani aynı durağın taksisine bindim. Ve kapıda yirmi beş lira tuttuğunu gösterdi bana. Surat ifademden mi nedir ya da verdiğim
E bir saniye, ötekisinde taksimetre yazmıyor muydu?
yazıyordu.
Nasıl yaptı o zaman bunu?
Ya bak şöyle bir şey oldu.
Was das braucht der?
Ben ona yolu tarif ettim. Buralara çok fazla çıkmıyormuş. Şuradan dümdüz aşağı inmesini söyledim. Bize de bir keresinde denk gelmişti ya, hani tam şuradan aşağı inerken orada bir tane e,
Ama tam da geri geri gelmesi yazmıyor.
o zaman bilmem.
Bir dakika, ben şu A V M'nin şeyini arıyorum oldu. Taksicisini.
Her neyse dönüşte de işte yirmi beş lira tuttu. Adam da herhalde benim e, <laughs> verdiğim tepkiden dolayı ya da bakışlarımdan dolayı e, arkadaşının daha fazla istediğini anladı. <laughs> Ee, ve arkadaşı adına özür diledi. İşte kusura bakmayın, öyle bir şey yapacağını tahmin ettim falan dedi. Çok tuhafıma gitti ama yapacak bir şey yok. Biz gurbetçiler burada ülkemizde işte vatanımıza buraya geliyoruz, seviniyoruz, mutlu oluyoruz. Ama maalesef o kadar çok fırsatçı insan var ki işte nasılsa gurbetçi bunlar, nasılsa Avrupa'dan geliyorlar, nasılsa paraları var deyip deyip bizi sömürmeyi nedense çok seviyorlar.
Alo merhaba abi, bana taksi lazımdı.
Ya resmen taksi bulmakta mı zorlanıyoruz şu an, anlamadım mı?
Ben o yüzden sana ara dedim.
Niye?
Hadi gel dışarı çıkalım, sen şu suyun içinde.
Evet çok sıcak.
Defne her yeri
Bir de şöyle bir soru daha gelmişti. Çocuklarını artık göstermiyor musun diye. <sighs> Çok zor bir konu benim için. Çünkü aslında göstermeyecektim. Ee, o konuyu kapatmıştım kafamda. Ee, artık daha göstermeyecektim. Çocukları aslında daha hiç doğru dürüst görmeyecektiniz. İşte çok nadir, çok kısa, çok e, tanınmayacak şekilde görecektiniz. Ama vlog çekerken şunu fark ettim. Yani onlar benim hayatımın en önemli parçası. Yani sürekli e, hayatım zaten bütün günüm onların etrafında dönüyor. Onları şimdi bu oyundan komple dışarı çıkartmaya çalışmak, e, nasıl desem, hani futbol oynamak istersiniz ama topunuz olmaz. Yani onun gibi bir şey oluyor bu. O yüzden e, şöyle yapmaya karar verdim. Onlar kameraya girdiklerinde ben buna engel olamadığım sürece kameraya çekilecekler. İşte o kişisel özel şeylerini korumaya çalışacağım.
A T iki Ç. Derya Sokak on bir.
Taksi geldi, ben çıkıyorum. Çıkıyoruz daha doğrusu.
Abi miktarı.
Kimse maske takmıyor.
Ha?
Bismillah. Allah aşkına. Çıkış var değil mi?
Var abi önden öyle.
Hı hı, tamam.
Orada alışveriş yapacaksın.
Evet abi ama şey var ya, orada taksiler var ya.
Tekrar var orada.
Ha, oradan şey yaparız zaten.
Tamam, bizimkilerle çalışıyor.
Onlara da ayıp oldu. Şeyi aradım, kendi taksiyi aradım.
Cevap vermiyor mu?
Yo aradım da döneriz dediler.
Dönmedi.
Kimse dönmeyince ben de orayı aradım.
İyi.
Taksi istedim. Sonra adamları geri aradım. Dedim abi kusura bakmayın iptal dedim. Biraz sorun oldu şimdi. <laughs> Ama inşallah sorun olmaz diye.
Onlar da bizim.
Ya o değil de taksi çağırıyoruz. Numara istiyorlar. Biz size döneceğiz diyorlar.
Abi buradan aşağı.
Sonra kimse dönmüyor. O nasıl bir mantık, onu anlamadım.
O zaman o zaman o zaman taksicinin ayıbı o.
Döneceğiz dediler de. <laughs>
Susa sor verdi.
Abi solda.
Taksicinin ayıbı. Madem ki söz verdin kadıncağızı dön.
Hı.
Peki. Abla geliyorum veya gelemiyorum. Veya araç yolluyorum de bir şey de.
Abi şöyle sonra soldan aşağı.
Hayır hayır.
E diyor mu hiçbir şey demediler.
Ya yanlış işte diyorum yanlış.
Biz de ondan sonra dedik tamam o zaman bari oraya.
Ben geçen gün ablamı getirdim sağ olsun.
Aynen.
Benim işim vardı dönemedim.
Abi buradan aşağı. Ha?
Benim arkadaşıma dedim ki bayan dedim yalnız bayan sebze meyvesi var dedim çantası yardım et.
Allah.
Evet, sağ olsun zaten hemen geldi.
Evet.
O kadar alışveriş vardı. Vallahi hepsini yükledi arabaya. Biz köfteci Yusuf'a geldik. Ve ama şey şeyleri azaltmışlar değil mi?
Ama Burcu neden sessiz konuşuyor ben bilmiyorum. Sesi konuş. Evet.
Bunlar önceden daha fazlaydı. Bunları azaltmışlar.
Bir de bardağın üstünde Coca-Cola yazısı gelmiş. Ne baba?
Şunlar kaç? yirmi bir.
yirmi üç mü ki? He?
yirmi birmiş.
Burada bakıyorum ki bizim yirmi beş otuz arası.
Az önce ayakkabıcıya girdik.
Bak senin çantanda var, yan tarafında bak bir.
Oradan kendime şu çantayı aldım. Şöyle. Merhaba.
Dur.
Teşekkürler. Çocuklara da birer tane ayakkabı aldık.
Hadi suyunu buldun mu çantadan?
Şimdi kahve diyarına geldik. Bir şeyler içeceğiz. Menengiç kahvesine.
Duymadım. Dene.
Ben de hiç duymadım. Canım soğuk bir şeyler istiyor. Sen ne içeceksin?
Bak şu sana göre Kuroftu.
Nerede?
Ya şu da var, şu da sana göre. Hibiskus çayı.
Hani mi?
Sen de mi?
Ama ben buranın cheesecake'lerini de çok seviyorum. Cheesecake alsam mı diye düşünüyorum.
Aa.
Ortak yer miyiz?
Ya. Biz şey iki limonata alalım.
İki limonata.
Bir de cheesecake varsa cheesecake alalım.
Neli cheesecake limonlu kara.
Ee, bir saniye.
Kararı sen ver.
Brownie olsun varsa.
Bir limonata. Bir brownie cheesecake.
Bir... Evet.
Aynen. Bir tanesi.
Ne bağırıyorsun kızım?
Ne bağırıyorsun çıkma? Gördün mü de mi bağırıyorsun? Onlar kotondan on saatte anca çıkarlar.
O yüzden buraya oturduk. <laughs>
Annem kotonu çok seviyor. Şu çok acıyor ya. Eczaneye mi gitseydim ki?
Bir şey olmaz.
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down? 'Cause in the echo of your silence, I only hear what's best for me. Yeah, in the echo of your silence.
Evet, Burcu'nun her zamanki gibi alışverişleri burada da devam ediyor. Tatile geldik diyorum.
Ama sadece ne aldım?
Sadece.
Bir şampuan, çocuklara bir şampuan, bir de vücut şampuan.
Tamam hadi çocuklara bir şampuan eksikti. Ne aldın başka?
Şampuan?
Evet. Şimdi bir de Migros yapıp eve gidiyoruz değil mi?
Al bakalım. Allah Allah. Al bakalım. Alsana. Allah Allah. Al. Of ya, dondurmayı almıyorsun. Ah. Hadi. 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 Hadi ya. Allah Allah. Bir saat oldu. Aa. Afiyet olsun. Of. Yok ya. Ben seninle oynamıyorum. Ben sana küstüm, sen tutamıyorsun. O kadar sana yeter. Başka var mı abi?
Yok bu kadar.
He, tamam o zaman güle güle.
Yok bu kadar.
Hadi gel gidelim. Aldın dondurmanı, tamam.
Verdim ya, bir kilo dondurma verdim. Aa.
<laughs>
Al o zaman. Al. Al.
Hadi dondurmanı al.
Ver bakalım. Gel tut. Tut tut tut. Sen de tut, sen de tut.
Tut.
Aa, çekme ama. Çekme.
<laughs>
Çekme. Sen de tut. Al. Al bakalım. Allah Allah. Ablacığım afiyet olsun, güle güle. Pardon. Pardon, yanlış oldu ya. Al bakalım. Afiyet olsun. Allah Allah. Hangisi? Bu mu bu mu?
Hangisi?
Üstteki mi? Al o zaman.
Al.
Aa. Yine yok. Aa. Allah Allah. Aa, güvenlik. Oh. Oh. Ya ablacığım al ya, ben sana oynam.
Alamadın.
Ay düşürdün ya. Allah'ım yarabbim ya. Düşürdün mü?
Düştü. Nereye düştü Defne?
Of. Şimdi bir daha bir daha mı yapacağım ben tekrardan ya? Sos fıstık vereyim abi.
Olmasın ya.
Tamam.
Sen şey olsun.
Al bakalım.
<laughs>
Al bakalım.
<laughs> O da oradan reklam yapıyor. Dondurması çok güzeldi.
Ben sen sana ne kadar verdin? beş lira verdin ya.
Yeter abicim yeter.
Yeter mi?
He.
Tamam oldu zaten. Kolay
Prenses
Sağ olun.
gelsin.
abla yemiyor mu?
O yedi bile.
Yok bu tadım yedi bile. <laughs> Bu girişteydi.
Sağ ol.
Abi görüşürüz. İyi günler.
Kolay gelsin, iyi akşamlar.
Biz eve geldik. Çay demleniyor, nargile yakılıyor saat ama on bir oldu değil mi?
Evet.
Saat gece on bir ve biz bütün bunları yapıyoruz. Niye? Çünkü tatildeyiz.
Acaba içsem tadı güzel midir kışın buz gibi olmamasına rağmen? Ha?
Hmm.
Bence güzeldir ya.
Çerez falan çıkarttınız mı?
Anne meyve yaptı bugün. Meyve tabağı. Bir Coca-Cola.
Şundan mı yesek biraz?
Ve Can Deniz resmi gibi. Şey videosu gibi. Ne?
Şundan yesek mi biraz?
Hı, aç biraz. Yiyelim biraz.
Lay's baharatlı. Kesin acı.
Bence de.
Acı olabilir.
Acı.